Evet sevgili gençler, bana doğru yakın olun. Panorama bin dört yüz elli üç Fetih Müzesi'ni anlatmaya başlayalım. İstanbul'un Fethi, Türk ve dünya tarihinin dönüm noktalarından biri İstanbul'un Fethi. Bir çağ açıp bir çağ kapatan bir fethi, İstanbul'un Fethi. yirmi bir yaşında bir genç sultan, ikinci Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet Han yapan bir fethi, İstanbul'un Fethi. Sevgili gençler, eski İstanbul şu tarihi yarımada içerisinde, Sarayburnu dediğimiz tarihi yarımada içerisinde surlarla çevrili bir kalesi olan, yaklaşık yirmi kilometre etrafı surlarla çevrili bir kale şehirdi. Ve bu surlarla çevrili İstanbul'u almak için tarih boyunca yirmi sekiz kez kuşatılmıştı. Ve bu kuşatmalardan Müslümanlardan önce işte Avarlar tarafından kuşatılmış, Bulgarlar tarafından kuşatılmış pek çok millet, Müslümanlarca işte daha Emeviler zamanında, Abbasiler zamanında kuşatılmış, Osmanlı tarihinde Yıldırım Bayezid tarafından, yine Çelebi Musa tarafından, ikinci Murat tarafından pek çok kuşatmalar gerçekleşmiş. Surların yüksek olması, on beş ila on yedi metre yüksekliğinde surların olması, yukarıdan kalınlığı üç metre olarak başlayıp aşağı doğru kalınlığı artarak devam etmesi bu şehrin fethini zorlaştıran etkenlerdendi. Bazı yerlerde hatta çift surlar vardı kara tarafında. Sur arada hendek, tekrar sur şeklindeydi. Ve ikinci Mehmet bin dört yüz elli bir yılında on dokuz yaşında bir genç olarak Osmanlı'nın yedinci sultanı oldu ve derhal fethi hazırlıklarına girişti. İşte büyük dedesi Yıldırım Bayezid'in yaptırmış olduğu Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Yine Edirne'de o zamana kadar görülmemiş çapta büyük toplar, şahi denilen toplar döktürdü. Tekerlekli kuleler inşa edildi. Bütün hazırlıklar tamamlandıktan sonra yaklaşık yüz bin kişilik ordusuyla geldi ikinci Mehmet. Edirne Kapı ile Topkapı surları karşısında otağını, çadırını kurdu. Kuşatma emrini vermeye hazırlanıyordu. Bu arada Bizans, Doğu Roma ne yapıyor? Gö-, güvendiği en önemli şey surlarıydı. Surları onarıyor ve surlarını sağlamlaştırıyordu. Yine Haliç'in ağzına girmeyi engelleyen kalın bir zincir gelmişti. Galata ile Eminönü arasındaki günümüzdeki Galata Köprüsü'nün olduğu yerde bir Haliç zinciri gerilmişti ki o Haliç zincirinin tek bir halkası yarım metre uzunluğunda, yirmi santim kalınlığında dövme demirden yapılmış çok sağlam bir zincirdi. Kırılması, geçilmesi imkansız bir zincirdi ve bu zincir etrafında meydana gelen çarpışmalarda çok da şehit verildi ve bu zincir kırılamadı. Ama dahiyane bir plan ile ikinci Mehmet gemileri karadan yüzdürecektir. Beşiktaş'tan Kasımpaşa'ya gemiler karadan geçirilecek. Haliç'in içerisinde Türk gemileri geçirilmiş olacaktır. Haliç tarafındaki surlar daha alçaktı, daha dayanıksızdı. O yüzden oradan da kuşatma gerekiyordu. Ve beş Nisan bin dört yüz elli üç günü gelinmişti. altı Nisan günü ikinci Mehmet kuşat-, kuşatma emrini verdi ve elli üç gün sürecek olan kuşatma gerçekleşti. Yiğitler surlara tırmanıyor. Başlarından Grajuva ateşi denilen, Rum ateşi denilen Yana, suda bile yanabilen bir ateş dökülüyor. Kimyasal bir ateş. Birazdan panorama kubbesine çıktığımız zaman surlara tırmanan yiğitlerin başından o ateşin döküldüğünü göreceksiniz. Oklar yağıyor, taşlar yağıyor, öleni görüyor. üç dakikaya kalmaz öleceğini biliyor ama hiçbir korku ve cesaretsizlik olmaksızın surlara tırmanmaya devam ediyorlar. Zira ölüm bir yokluk değil, ölüm bir son değil. Hele şehit olarak ölmek, hele müjdelenmiş bir fethi, İstanbul'un fethinde şehit olmak o ayrı bir şereftir. Peygamber Efendimiz İstanbul'un fethini müjdelemişti. Bakın karşıdaki o hadisi görebilirsiniz. لَتُفْتَهَنَّ الْكونستانتینiyye فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشِ زَالِكَ الْجَيْشِ demişti Allah Resulü. Konstantiniye o zamanki adıyla İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel askerdir demişti. Bu arada moralleri takviye eden güç kaynaklarımız var. İşte Molla e, Güraniler, Akşemseddinler, Akbıyık Sultanlar, büyük alimler bu fethin gerçekleşeceğini müjdeliyorlardı. Ve neticede yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü şehre girilecektir Topkapı'dan. Bu müzenin bulunduğu yer Topkapı değerli dostlar. Buraya yapılmasının sebebi de o yüzdendir. Bu arada yirmi sekiz Mayıs'ı yirmi dokuz Mayıs'a bağlayan gece adeta iki taraf uyku uyumamıştır ve Fatih komutanlarını toplamış, onlara hitaben coşturucu bir konuşma yapmıştır. Beylerim, paşalarım, ağalarım, bu İstanbul Savaşı'nda silah arkadaşlarım, görüyorsunuz ki toplarla surları öylesine dövdük ki artık önünüzde bir sur duvar değil, adeta düz bir ova gösteriyorum. Ama yine de surlara tırmanacak yiğitleri pek çok fedakarlık beklemektedir der ve sabah namazı kılındıktan ve hücum boruları çalındıktan sonrası sizindir diyerek komutanlarını selamlıyor. Ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı sabahı sabah namazları kılındıktan sonra, hücum boruları çalındıktan sonra Allah Allah sesleriyle Mehmetçikler surlara tırmanmaya başlıyor. Bu arada Ulubatlı Hasan namında bir genç yiğit surlara sancağı dikecektir. Birazdan yukarıda göreceğiz. Ve fakat almış olduğu onlarca ok ve taş darbesiyle şehit edilecek. Ama arkadan gelen yiğitler surlarda sancağı dalgalandırmaya devam edecektir. Ve çarpışıla çarpışıla şehre girilir. Öğlen üzeri de ikinci Mehmet beyaz atın üzerinde şehre girecek. Lakin o artık ikinci Mehmet değil, bir çağ açıp bir çağ kapatan yirmi bir yaşında bir genç sultan Fatih Sultan Mehmet Han olacaktır. Ayasofya'ya gidecek. Ayasofya'da toplanmış olan Rum halka konuşma yapacak, onlara özgürlük verecek, Rumca konuşacak ve Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı fethin bir sembol olarak camiye çevirtecek ve üç gün sonra ilk cuma namazı da Ayasofya'da kılınmış olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, İstanbul'un fethi muhteşem bir olaydır. Tarihi önemli bir dönüm noktadır ve bu olayın canlandırıldığı Panorama Fetih Müzesi'ndeyiz, Tarih Müzesi'ndeyiz. Kubbede o canlandırmayı inşallah beraber göreceğiz. Teşekkür ediyorum.